Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte YouTube'dan nasıl video indirilir onu göstereceğim. Hemen YouTube'a girelim. Bir tane istediğimiz videonu seçeceğiz. Benim birkaç kanalım var arkadaşlar. Bu kanalların birisi de bu Ece Suman Edit. Ben Ece Suman hayranıyım, yani Ece Suman'ı hala seviyorum. Cemre Solmaz falan hepsini ben YouTube'dan çoğunu tanıyorum. Neyse arkadaşlar, işte böyle bir şey. Şimdi ben bir video seçeceğim. Mesela için arkadaşlar bunu, bir dakika. Sesi çok fazla. Gördüğünüz gibi böyle 10 saniyelik bir şey. Sonra arkadaşlar paylaşa bastıktan sonra bağlantını kopyalıyoruz. Yani linkini alıyoruz. Linkini aldıktan sonra ise arkadaşlar gidiyoruz Google'a ve uygulama da yükleyebilirsiniz. Uygulama videosunu isterseniz bu videoya çok like istiyoruz. Yani like'ları hemen aşağı koyun. Google'da yazıyoruz YouTube video indirme. Yazdıktan sonra birinci, ikinci çıkan istediğimize basıyoruz. Mesela buna basalım. Böyle bir şey geliyor. Buradan izin veriyorum. Sonra gördüğünüz gibi Ece Suban klip buldu videonu. İndire basıyoruz. Bunu aynı zamanda şeyde de yapmak oluyor arkadaşlar. Bir dakika. Reklam geldi yine ama indirilecek. Bunu aynı zamanda bilgisayarda da yapabiliyoruz. Bir dakika. Neden olmadı anlamadım. Ha, indir indir. Arkadaşlar indire basıyoruz. Gördüğünüz gibi burada Agent Suban klip indirilmiş. Şimdi arkadaşlar aşağıda 3 nokta oluyor. Hemen galerimize indirilmedi. 3 noktaya basıyoruz ve indire basıyoruz. Hemen bu da indiriliyor arkadaşlar. Ve buradan gidiyoruz galerimize. Gördüğünüz gibi iki defa indire bastım. İki defa da videonu buraya indirdi arkadaşlar. Bu videoda buraya kadar da hoşçakalın.